Şunu hayal edin, haberler geliyor, yerel bir deprem değil, tam şu anda patlayan bir süper volkan haberi. İlk saatlerde ne olur, ilk günlerde ne olur? Bu sadece kül bulutlarıyla ilgili değil, karanlığa gömülmüş bir dünya, umutsuz bir yiyecek mücadelesi ve tüyler ürpertici bir soruyla ilgili. İnsanlık hayatta kalabilir mi? Patlamanın gerçekleştiği ilk dakikalarda, olayın merkezine yakın bölgelerde zaman kavramı ortadan kalkar. Bu noktada kurtarma diye bir kavram yoktur. Haritalar anlamsızlaşır, coğrafya değişir. Ancak süper volkanları sıradan felaketlerden ayıran şey, asıl yıkımın patlamadan sonra başlamasıdır. Bu parçacıklar yağmurla hemen düşmez, yıllarca atmosferde asılı kalır. Güneş ışığı filtrelenir, dünya kendi gölgesine girer. Bilim insanlarının volkanik kış dediği süreç başlar. İlk haftalarda sıcaklıklar hızla düşer. Bu birkaç derecelik bir serinleme değildir. Tarım için ölümcül bir eşiğin altına inilmesidir. Yazlar iptal olur, kışlar bitmez. Toprak donmaya başlar. Fotosentez yavaşlar, ardından durur. Tarım sistemleri çökünce medeniyetin gerçek kırılganlığı ortaya çıkar. Modern toplumlar birkaç aylık gıda stoğu üzerine kuruludur. Küresel ticaret durduğunda raflar boşalır. Önce fiyatlar yükselir, sonra ürünler kaybolur. Açlık sessizce değil, patlayarak gelir. Denizler de kurtarıcı olmaz. Soğuyan sular plankton döngüsünü bozar. Balık popülasyonları çöker. Okyanus insanlık için bir gıda kaynağı olmaktan çıkar. Aynı anda kül yağışları tatlı su kaynaklarını kirletir. Nehirler, barajlar ve yeraltı suları filtrelenemez hale gelir. Su artık sadece içilen bir şey değil, uğruna öldürülen bir kaynak olur. Havanın kendisi bile düşmanlaşır. Kül partikülleri solunum yollarını tahrip eder. Astım, zatürre ve akciğer yetmezliği küresel ölçekte yayılır. Maskeler, filtreler ve kapalı alanlar hayatta kalmanın temel araçlarına dönüşür. Açık hava riskli hale gelir. Bu noktada toplumlar çözülmeye başlar. Devletler olağanüstü hal ilan eder. Sınırlar kapanır. Ordular gıda ve enerji depolarını kontrol altına alır. Hukuk yerini hayatta kalma refleksine bırakır. Kaynaklara erişimi olanlar güç kazanır, diğerleri göç eder. Ama bu göçler düzenli değildir. Milyarlarca insan aynı anda daha yaşanabilir bölgelere yönelir. Altyapılar çöker.
Bu süreçte psikolojik çöküş başlar, insanlar ilk kez geleceğin gerçekten kapandığını hisseder, plan yapmanın anlamı kalmaz, inanç sistemleri sarsılır, umut bireysel değil, istatistiksel hale gelir. Bazı bölgelerde önceden hazırlanmış sığınaklar devreye girer. Yeraltı tesisleri, nükleer santral çevreleri, kapalı tarım sistemleri ve askeri altyapılar hayatta kalmanın çekirdek noktaları olur. Küçük, izole topluluklar oluşur. Teknoloji geri çekilir. Karmaşık sistemler sadeleşir. Ya küçük ama sürdürülebilir topluluklar halinde yaşamayı öğrenir ya da kalan kaynaklar için birbirini tüketir. İyileşme hızlı olmayacaktır. Volkanik kış 10 yıllar sürebilir. İklim yavaş yavaş normale dönse bile kaybedilen nüfus geri gelmez. Kültürler, diller, bilgiler yok olur. İnsanlık genetik ve kültürel bir darboğazdan geçer. Yeni dünya eski dünyanın devamı olmaz. Daha sert, daha az nüfuslu ve daha temkinli bir uygarlık ortaya çıkar. Belki daha bilge, belki daha acımasız. Ve geriye tek bir gerçek kalır: gezegen bizim evimiz değil. Biz onun geçici sakinleriyiz. Süper volkanlar bize şunu hatırlatır. Teknoloji ilerleyebilir, şehirler büyüyebilir, medeniyet karmaşıklaşabilir. Ama doğa tek bir anda hepsini sıfırlayabilir. Belki de asıl soru şu değildir: Bir süper volkan patlarsa ne olur? Asıl soru şudur: İnsanlık böyle bir dünyada neye dönüşür? Bu tür küresel kırılma senaryolarını ve insanlığın sınandığı anları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.